Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine dünkü video gibi MM2 oynuyoruz. Bugün dün attığım video iyi izlendi. 4 izlendi dün. O yüzden bugün de tekrar MM2 çekiyorum. Bekle, kayıtta mıyız? Ha, tamam, kayıttayız. Şimdi girdim oyuna, en azından bugün oyundan başlatmadı. Bak bu kesin katil değil ha. Bunlar bak, sunucuya girdim, bunlar bir şey konuşuyor amına koyayım. O sunucuya girdim, bunlar bir şey konuşuyor. Hele ben Şerif nerede amına? Şerif nerede? Nerede yani Şerif? Amun amun amun. Bir arkadaşlar, bu videoya eğer 2 like ya da bu video 10 izlenirse devamını çekeceğim. Ya da arkadaşlar bir sonraki video Arensel olabilir. Arensel kasıyor ama yine de adam alabilirim. Ananı sikeyim, yarım saatten beridir katil peşimde geziyormuş. Mal katil, mal katil, mal katil, mal katil, katil mal. Vallahi, vallahi zıplıyorum çekirge gibi. Beni öldürebilirse helal olsun. Ne haber müdür? Ananı sik. Kesti, kaç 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 kaç. Vallahi içgüdüsel yapıyorum. Köpek misali amına koyayım. İçgüdüsel yapıyorum. Hell yeah. Ne çeviriyorsunuz lan bunu? Neyse ben eve oy verip gidiyorum. Aa, top. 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 Top ver. Top. Top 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 top. Ya bu arada düzgün kaçacak bir yer yok ya. Anası. Orospu çocuğu.
Kayesini siktim. Gel kayesini siktim. Ananı sik. Ulan silah mıydı o? Ya bu saklanmış ölecek ki bu mal. Bu oynamayı bile bilmiyor. Geldi vurdu lan. Bu videoda herhalde para kasacağım biraz. 230 kastım bile. Oha amına koyayım, adam zamanında Robux vermiş. Mal. Banka banka banka. Banka banka yazacaktım, banka yazdım. Banka. Şimdi bak, sana en yakın olan kişiden kaçın kanka. Güzel. Nereye saklanabilirim? Hayır, hoparlör olmaz. Bu olmaz. Ya bu katil anasını sikeyim ya. Evet. Yeter be. Burası bu çocukluğu bu. Neyse dans edelim. Neyse yeter. Adolf Hitler figür. Götüme bıçak girmiyor. Gir. Bıçak. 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 Ananı. Bıçak. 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 Şu koraların seviyesi ne? Buna bir takas göndereceğim ben. Kabul eder mi bilmem. Vallahi kabul ettim. Ne göndereyim? Evet, en çok istediklerim. Evet.
Hadi kabul et. Hadi kabul et. Hadi kabul et. Hadi kabul et. Evet. Valla bu helyum bok gibi ya. Balon daha güzel. Hem set de yapmış oldum. Balon ve yıldız balığı. En azından görülen bir silah. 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 Bu kazanma amına koyayım ne olacak? Yani bir açıklayın ne olacak? Nöper ne geliyormuş? Aa Gojo. Biyolab, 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 biyolab. İş yeri o zaman. İş yeri, iş yeri, iş yeri. İş yeri. Çalışacağım. İş. Biyolab, biyolab. <laughs> Orospuluk be ama. Neyse bir dans patlatılır. Tigir başıma. Cidden mi? Adam bana silahlarımı geri veriyor. Al yarram. Oha mık. Şerif olmuşum farkında değilim. Ya kim yapıyor ya? Bu yeşile döndürüyor. Aa buldum. Sen. Ey you. Ananı sikeyim gelme. Ya. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Ya sıkmıyor ya. Bir de sekiyor orospu çocuğu. Sekme ya. Spiderman misin sen amına ya? Orospu çocuğu. Şimdi geri mi veriyor? Yoksa vermeyecek mi? Ver ya da verme. Geri ver amına koyayım. Tamam. En azından bir tanesini geri aldım.
En azından set oldu amına. Bu ara yorumlardan birisi sihinin güzelmiş demiş. Sağ ol. Sen de adamın dibisin. Ya orospu çocuğu ya. Oyuna yaz etkinliği de gelmedi zaten o yüzden. Ya hangi oyun siktiğimin oyununa yaz etkinliği gelmez ya. Yazdayız ya. Banka, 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 banka. Sizin annenizi sikeyim. Hep sik gibi haritalara oy veriyorlar ya. Bir kere de bankaya oy verin be oçlar. Kola bak amma. Amına ki. Şerif. İkidir şerif oluyorum ha. Ne oluyor amına koyayım? Hop, military base'in dışına çıkalım. Önce bu adam katil değil. Zaten değil. Ses geldi. Birisi var. Dışarıya geldiği zaman ona sıkacağım bir tane. Bakalım tutturabilecek miyiz? Amına ki çekeceğim. Amına ki. Amına ki. Ulan bu orospu çocuğu bir türlü gelmezse ben nasıl vuracağım lan bunu? Neyse ben de dışarıda biraz coin toplayayım böyle böyle. Ben çünkü zahmetsiz bir orospu çocuğuyum. Kesin katil o değil. Gel orospu çocuğu. O değilmiş çünkü zırhlı zırhlı piç. Ama olsaydı şu anda üstüme gelip bana sıkardı. Demek ki o değil. Ya da o. Allah bilir. Kesin o. Araya açtırıyor ya. Hayır o değilmiş, tamam. İçeriden geliyormuş ses.
Ama yine de bir şüphelenmedim değil ona. Kesin bak o. Evet o. Ay ananı sikeyim. Orospu çocuğu ya. Ya sıkamıyorum ya, sıkmıyor ya. Bu silah ya, bu silah ya. Bu sikeceğim ya. Ha, küfür ettim piçe. Ban yersem de yiyeyim. Düzeltmedi oyun. <laughs> Bildiğin şey atmadı yani, sansür atmadı resmen. Sansür atmadı. <laughs> Niye lan, niye sansür atmadı acaba? Düşünmek de bir cabası bence. O ne lan? O... Ne aldın? O ne amına? Şu elinde nasıl bıçak tutuyor lan? Masum. Şimdi beni bulsun da görelim pezevenk. Ne? Duvardan mı geçti adam? Ben duvardan geçtim. <laughs> Beni görmedi. Beni görmedi gerizekalı. Neyse arkadaşlar. Bu videonun burada sonuna gelelim. Bir dakika şöyle kapatayım. Videonun burada sonuna gelelim. Bir başka videoda görüşürüz. Bay bay.